Kripto sözlüğünde bu hafta stop loss'u inceleyeceğiz. Stop loss yani zarar durdurma, yatırımcıların olası zararını sınırlamak için kullandığı bir emir türüdür. Stop loss belirli bir fiyat seviyesine ulaşıldığında varlığın otomatik olarak satılmasını sağlayan bir talimattır. Örneğin bir coin'i 100 dolardan aldıysanız ve zararınızı %10 ile sınırlamak istiyorsanız stop loss emrini 90 dolara yerleştirirsiniz. Fiyat bu seviyeye düştüğünde pozisyon otomatik olarak kapanır. Bu risk yönetimi için önemli bir araçtır ve duygusal kararları en aza indirir. Kısaca stop loss hayat kurtarır. Videomuzun sponsoru olan Almanak, kripto para dünyasının karmaşıklığını yapay zeka ile kolaylaştıran yenilikçi bir platform. Kod bilmeden 18 akıllı ajan grubuyla profesyonel seviyede yatırım stratejileri oluşturmanıza olanak sağlar. Delphi Labs ve HK Capital gibi projelerden 8,5 milyon dolara yakın destek alan bu sistem sıradan yatırımcıları büyük fonlar seviyesine çıkarıyor. Kısacası kriptonun geleceğinin burada olduğu düşünülüyor. Daha fazlası için Almanak Türkiye Telegram grubumuza katılmayı unutmayın.